Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman yeni arkadaşlarıyla yepyeni kareleriyle dikkatleri kendi üzerine çekiyor. Biliyorsunuz Can Yaman'ın hayranları çok. Kız hayranları Can Yaman'ın gittiği yerlere gidiyor, toplum yaratıyor ve birçok hayranı Can Yaman için saatlerce bekliyor ve Can Yaman'la fotoğraf çektiriyor. Evet arkadaşlar, herkes Can Yaman'ın ne kadar çok fenomen biri olduğunu görüyor. Yaptığı işler de ortada. Sizler için de yeni karelerini sunuyorum. Can Yaman dizilerde oynadığı dizi Erkenci Kuş dizisi onun için dönüş noktası oldu. Ve o diziden sonra herkes Can Yaman'ı daha da çok sevmeye başladı. Sizler için de en yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.